Haydi artık hazırlan. Vakit geldi. Ayak diretmenin bir anlamı yok be adam. Yol göründü. Gideceksin çaresiz. Yeter katlandığın. Sabahı beklemeye de zamanın yok senin. Bu geceden çıkmalısın yola. Malum uzun bir yolun yolcususun. Eski Almanya yolcuları gibi iki tahta bavul hazırlamalısın. Birine dertlerini, kederlerini, hüznünü, hasretini, sevgini, sevdanı. İnsanlığa dair neyin varsa hepsini itinayla yerleştirmelisin. Öyle yerleştirmelisin ki bir derdin karışmamalı öteki kederine. Karışmamalı ki açtığında çıkığını, her birinin ayrı ayrı acısını sindirerek tatmalısın. Soluklanmak için duraksadığın her bir konakta. Öteki bavulunu boş bırak. Merak etme, nasıl olsa uğradın her kentte, her limanda, koyda. Kederine keder, dertlerine dert, yağmalanmış yüreğine bin bir acı yolluk misali ekleyecek nice insanlar çıkacaktır karşına. Tıka basa doldurursun ötekisini de. Yapayalnız, yalın ayak yarı çıplak çıkmalısın bu yolculuğa. Bir hırka bir urba. Beylik sözlerini de alma yanına sakın. Bırak öyle kala kalsın masa üzerinde kağıdın, kalemin. Bırak kurşun kaleminle çizdiğin umudunun resmi de silik kalsın öylece. Bırak ağaç kökünde büyüsün yazdığın bütün oyunlar. Biri değilse de biri benimdir der nasıl olsa. Bırak. Bırak kapalı kalsın sahnenin perdesi. Karanlık odalarda caka satsın şövalyeler. Bırak. Kızıl peruklu, kırmızı burunlu palyaçom da yalnız kalsın gözyaşlarıyla. Bırak hüznüyle eğlensinler soytarılar.
Bırak yazdığın öyküleri, şiirleri, anılarını, hatta gülüşlerini de bırak. Miras yedilerin çoktur senin, ancak doyarlar. Ama asla unutma ağzı küfürle açılanı, yüzüne gülerken arkandan kuyunu kazıyanı. Unutma adımladığın her sokaktaki kaldırım taşına tüküreni. Unutmamalısın ki düşmemelisin bir daha kahpe pusulara. Unutmamalısın ki görmelisin gülmek için açılan ağzın içindeki kanlı dişleri. Unutmamalısın ki çalgı çengide bile duyabilmelisin yılan ıslığını. Ha, bir de ne olur, köy evinin bahçe kapısına yaslanan gözü yaşmaklı sevdalıyı da unutma. Bakir göz kırpışındaki utangaçlığı, ürkek samyeli nefesini, titreyen elini, ağrıyan midesini, unutma avuç içine sinmiş hüznünü. Saklı kentin delisini, yeraltı nehrini, çoban yıldızını, Kaf Dağı'nın taşlarına yazdığın ismi de unutma. Unutma yoldaşlarını, ayrı karından aynı kardeşlerini. Yol uzun, çirkef ve de meşakkatli. Yol hain, yol soğuk ve yalnız. Zemheri ayazda sıcak tutar içini. Unutma sevenlerini.